Arkamızdan da geliyor.
Arkamızda var.
Hı. Çatlamış. Ya.
Gel buraya gel ya. Nasıl beyler durumunuz?
Bizde bir şey yok şu anda da.
Bizim önümüzde bak çatıda var.
Vurdunuz mu bunları?
Şu üstte var.
Watch out!
Şura var abi.
Solumuz geldi.
Ön evim var.
Sağda geliyor.
Sağ oynayamaz bize de. Arkan dayı, arkan arkan oynuyor dayı. Oo. Dayı geç dayı geç. Beyler bize destek.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Vurdum ona ben düşmedi ya.
İçeri gelsene, yukarı çık.
Yeleğim yok ki. Kaskım yok.
Bende de yok. Lan canı bir kaldı çocuğun ya. Şu merdiven var ya.
Nereye gidelim? Prison tarafına gidelim mi? Shelter melter.
Fark etmez.
Fark etmez abi. Atlayın o be buza işte.
Mayta da olur.
Buza atlayın.
Şu buza mı? Tamam.
Nereye atlayak?
Köşedeki buzu oynadık.
Ha tamam.
Burası dolu.
Gel bir stoki yapak mı?
Şurada.
Olur abi gel.
Çatışıyorlar bunlar 5 kişi.
Stoki'deyiz, orada berabersiniz zaten. Aa arkası çatı.
Çatıya yeni adam indi.
Şu duvar dibinden oynarız ona ya. Alttan geliyor, geldi.
Ulan canın yok be.
Ama abi sen ölme, bırak kalabalık adam iniyor.
Adam indi.
Tamam bize inmedi.
Tamam ben bize indi.
Onu çok vurdum ben de vuramadım onu.
Diğerleri nerede acaba?
Geriye kadar.
Şey açtı bak, sandık açtı. Karşındaki sandığı açtı bak sen.
Gelsin ya sorayım.
Dayı mı?
Da bandaj alacağım ben ondan da. Atsana iki tane bandaj.
Hı. Ben bıraktım ya. Hı, bırak.
Yoksa-
Telefon çalıyor.
Mol çekti. Mol atıyor. Attı. Kırılmadı.
Altımız 3 oldu.
Hmm. Sağdaki de var. Araba da gidiyor şeye.
Ağaca geçti la bu. Ne yapıyor bu?
Bomba atacak. Biliyorum abi.
Kaldırma da dolu ha.
Ben çağırma gidiyorum arkadaşlar.
Tamam abi.
Çayımı içeyim.
Oynayacaklar ha. Yemeydin onu. Bas.
Geldi. Teksin ha.
Kim de? Burası ne oldu?
<laughs>
Çocuğun tipe bak ya.
Burayı bastılar herhalde. Şu işi de benden başkası yapmıyor ya. Basıyor biraz.
O tarafa Uaz gitti, şey gitti demin. Ne arabasıydı?
Şeyden sıktı, Rozhok'tan sıktı da. Koç mudur lan?
Bilmiyorum.
Rozhok'tan sıktı adam.
Orada yaşam buldu.
İyi kastı.
Kastı orada.
Abi Rozhok dolu Rozhok.
I'm recalling a teammate.
Hmm.
Thanks.
Alın hadi iyisiniz.
Su şehrine mi iniyoruz? Rozhok mu oynuyor?
Abi istiyorsanız oradan loot yapın. Rozhok gidelim.
Su şehrine geçiyorum. Su şehrine gitmiyoruz mu?
He, oraya doğru iniyor.
Hiç geç oraya geç.
Tamam. Tamam tamam oradan öte yapalım.
Ben o kadar kaldırdım sizi ya.
Burası daha güzel olmuş lan, böyle liman liman olmuş.
He. O ne lan?
O kadar kaldırmaya da ölmeyin ya. Ben gidiyorum, beni kaldırsınız değil mi?
Adam var önümde.
Kaldırırız ya sana.
60.
Bak mı? Çok sıkıyor.
O ne lan, adam açtı lan.
Ağaçta mı?
Ha bunlar öldü. Sağa sıkıyordu. Şunlardan bir loot alabilirsem on numara olur. Oh.
Hepsi şey bulduk. Mermi bulduk ya.
Bunlar tepeye sıkıyorlardı ama. Aa, adam buraya geldi lan. Beyler burada 556 var. Gelin buraya. Şey M4 falan var.
Ağaçtaki loot'ta M4.
Hı, tamam gidiyorum.
Aa, oraya şey geldi.
Adam geldi.
Watch out!
Adam geldi.
Nereye geldi?
Kadir işaretinde.
Önüme.
Ben açıkta kaldım ya. Allah.
Kalabalıklar ha.
Abi siz niye arabayla oynamıyorsunuz ki?
Araba yoktu orada.
Vardı garajda.
Baydım.
Kanka benim önüme de sıktı.
Ha, adamına uçtu.
Watch out!
Nerede baydın?
Arkada evin arkası.
Watch out!
Şuraya.
Adamını tutuyor.
Marked a location.
Şuraya bir oynadı.
Bak sen Fadime'ye.
Hadi mi pis hadi mi? Ben alsana abi.
Sağdan adam geliyor.
Kılıcın var mı?
Ayak izi var burada ha.
Watch out!
Şu tarafta adam geliyor.
Ama bay.
Bu tarafa geçin. Bu tarafa geçin. Adam var o tarafta.
Tam aldı ya.
Açtık bir kere.
Osman'ın süresi bitti.
Hemen kenara geç.
Koşuyorum. Şuraya doğru koşuyorum. En azından 0 kilo öldü demezler diyor. Bir kilo öldü. <laughs>
Nerede bu aşağıda sıkan bir tane çocuk vardı. O nereye geldi?
O buraya doğru geliyordu. Yattı o bence bir yere. Ben şurada gördüm en son. Şurada.
Watch out!
Araba geldi.
Araç. Araç geldi markette.
Durdum harbi ya.
Yine çatı yapar ha, dikkatli olun.
Evde.
Ha bunu vurdular lan. Çocuk buraya çıkmış.
Mavi var mı? Mavi çatısı falan.
Var.
Tepeye çıktı herhalde. Bakın da. Ben hangara geçiyorum.
Bomba ne gitti ya?
Araca. Araba. Ha.
Şey, drop araba.
Şey o ya. Araçta. Mavi
Mavi de mavi de çatıda değil de şu an. Böyle beraber oynayın.
Bomba atsam dikkat et.
çatının köşesindeymiş.
Çatıdaymış tamam. Yakacağım orayı kadar.
Bom.
Ben bandaj deniyorum ha. Benim canım az. Dayı canın yok ha. Dikkatli.
Yaktı burayı. Tek adam ya.
Ben de yaktım da. Tek tek.
Beklesene dayı uçacak az sonra.
Anla abi yeme bomba.
Deyim.
Canı bir lan onun. Dayı üstünde bekle, beraber oynayalım. Çekmesin. Canı az, can basıyor mu?
Hı.
Aa sağa geldi. Oğlum. Kadir bende kılıç var. Gel bunu al da bana at.
Bana da sıkıyorlar ki.
Sis at bari. Anla abi. Tamam benim canım da var. Benim canım da var. Sıkıntı yok.
Ben geliyorum seni kaldırmaya, tamam.
Üstteki atlayacak abi, tepe var ha. Buraya durman lazım aynen.
Peki
Tepe denize de atladı ha biri.
Üsttekini vurdular mı?
Biri de mi? Yo. Şey denize atladı biri. O da gelecek ha.
Abi eğimde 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 gel.
Ha çıkman oyna. Aşağı atladı.
Burada.
Balkona atladı bu bence.
ikinci kat bu.
Beyler ben hangar çatıya uçacağım. Şey var mı? Video olan. Kadir gel bunu bırak ya.
Düdüğü var.
Gel ya. Alt katta, alt katta.
Yeleyemez. Çık ben oynayayım.
Alt katta şey de var ama.
Ya oğlum.
Heh, tamam. Direkt yeleğim uçtu la.
Evet. Adam iyi oynuyormuş ya.
Adam pusuyormuş dayı.
Gördü bir nasıl bana.
Ha?
Alt kitim yok ki.
Ve bende sıkıntı yokmuş.
Şey yap, elimdeki çocuk duruyor
<laughs>
Ben burada.
ha. Elimdeki çocuk duruyor.
Ee, o
Bende de kit yok bu arada.
Ben sargılanacağım.
adam beni yatarak vurunca dedim ki ben de herhalde
Dayı.
boş boş adam öldüm zannettim.
Dayı tepe işi bozdu ya.
Hasarı vurdu bana ya. O sıktığı yer taraf var ya, o hasar vurdu bana. O da vurdu.
Eğim baygın.
O da vurdu beni.
Tamam hadi gel de al o zaman arkadaşın. Düdük düdük çalsana hadi, düdük çal.
<laughs> Ya.
Ben de sağlam lootladı ha. Benim lootumdan lootladım. Orada bir yerde bak. Hiç ellememişler zaten.
Dayı senin not kalmamıştır şu an. Tamam gerek yok ki çocuğa vursak yani.
Senin loot bu muydu dayı?
Yok o değil. Arkada bak sağda. Ha o. Hiç ellenmemiş bak.
Beyler 36 para var.
O
Yelek 2 mi çekelim tek tek? Yoksa 3 seviye çekeceğim ha.
Olur. Ya da fark etmez.
Benim yeleğim iyi ya. Benim yeleğim iyi. Ben 6x var fazla Musa.
Tamam çek abi sen o zaman.
6x var fazla.
6 vardı, 3 vardı, tel vardı.
Yok 3 var abi. 3 attım ben de.
Nerede bu adam tam olarak?
Yavrum burada bir sürü para varmış
Marked a
Büyük harita.
dayının lootunda.
location.
Ha, var dedim ya size. Hiç kimse ellemezdi. O tepedeki bana vurunca sarı bu yerde yatan beni vurdu. Bizimkini vurdunuz var ya.
Ben bunu
HS'si var bende muhtemelen.
Şu dur dur.
oynayacağım ya yeter.
Eğimdeki çocuk ne oldu?
O süründü.
Hala duruyor orada. Yo duruyor oğlum orada. Eğiminde duruyor böyle boş boş.
Galiba.
Bak. Bitti mi orası?
Bitti abi bitti.
Hmm.
Yani geçmişsin bir ağacın başına. Al Kadir para attım. Yelek çek.
Ne ya ya? Var yerli.
Para var bak, 44 para var. Kastı bu arada.
6x attım, 3x attım.
Şundan bizonu alayım da ben.
Kanka Erangel'de UMP oynamayacağım. Bundan sonra bizon oynayacağım ya. Adam bir sıkın lan.
Dayı bizon zaten iyi ya.
P90'ın gelişmemiş versiyonu gibi.
Beyler bak 44 lira para var.
S12K'nın GGS'in P90'ın
Almıyorsunuz mu, ben kaskı yok.
Tamam ben şey alıyorum, kask alayım. Tamam bırak.
hasarını düşürmüşler ki.
Gel abi.
Ya da şey alayım, yelek. 3 yelek alayım daha iyi.
Ya 14 lira attım ben buraya. 6x de bırak.
Tamam.
Pengueni alalım Kadir ya. Bekle getiriyorum.
Penguen ta farmda ya.
Yo ya burada değil. Şey ya araba olarak.
He.
Ha oradaki lootlara da bakın.
Penguen şey kalıyor biraz açık kalıyor ya.
Yo yo güzel ya.
Arkada süreni.
Of bombalar, kılıçlar.
Öndeki ikisi değil de arkada süreni ya. MG vardı bir de orada bir çocuktu da. Onu görmedim. Tamam, bilmiyorum.
Abi şu rezon geçmiyor. Ha gel.
Bilemedim. Bu beyaz araba değilmiş lan. 4 kişilik mi o?
2 abi.
2.
Köprü mü geldi lan sanki? Güzel kastım ha.
Solda bak
Watch out!
Ya karşı.
penguen gidiyor. Solda solda.
Karşı karşı.
Watch out!
Sol.
Tepeye doğru çıkıyor galiba.
Vurursunuz ha.
Ya da ha, gidiyor bak tepeye.
HS body.
Elimden çıktı.
Aynen. Durdularsa sıkıntı.
Ne sıkıntı, elimde MG var, yok ederim hepsini.
Sağda mıydı? Sağa gitti galiba.
Nerede lan? Ha, evet.
Watch out!
Sağa sağ.
Bir body.
Bunlara direkt dip mi oynayak vurdu. Baygın biri.
Yani bir diğerinin.
Bomba bıraktı eline.
Helasim P90 mı lan o?
Hmm.
Awesome.
Allah'ım çaldım önünden ha.
Yok oğlum al ben almadım zaten. AVM mi? Ben 24'müş lan ben AVM.
Al oyunu al da seri gel abi.
<laughs> Fişek attılar, fişek attılar.
Watch out!
Abi geldim geldim geldim
Atamadılar
Oğlum bir şey de ters
geldim.
daha doğrusu da.
attılar.
Hı. Onların sünnetçisi kördü herhalde.
L'den mi attılar onu?
Kaldırmadan attılar. Büyük ihtimal.
Ha burası. Ha, arabayı kapattı oraya.
Aa gitti.
Watch out!
Şurada bir dursak görebilir miyiz? Dışarıda dur orada.
Yok. Tam tam vuruyordum onu.
Ne vuruyordun abi? Dış duvarda kanka, o da atlayacak.
Çektim onu.
Helalsin abi.
Marked a location.
Arama var bir tane gösterirsen.
Lan o da dış duvara çıktı. Ne yapıyor bunlar?
Anma hazırlıyorlar. Ben şu kırmızı çatıya oynadım. Yakına.
Aynen.
Na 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 na. Biden bir.
Lan abi ne sıktı o ya? Gel dibine girek.
Vallahi.
Yani bir. Arkadan da biri uçtu ona.
Watch out!
Bastılar orayı,
4
Bence dip girmeyek.
bastılar.
Dip girmeyek oraya.
4 3 4 ver onları galiba.
Sıkıntı.
Sen kal burada, info at bize.
Basma kendi adamı. Çatıda biri.
Bak şurada şu duvar.
Watch out!
Şunun arkası.
Watch out!
Siz sağ oynayın. Sağ duvara. Kırmızı çatı da var. Burada var.
Watch out!
Bir numaranın sağı var.
Oğlum bu çocuk niye gözükmüyor ki?
Abi bizden.
Kılıç atsana Anıl abi bana.
Abi
Gel beni tut,
ben dedim.
Tamam.
Kadir tutar, gel gel. Farklı ekip var burada, sıkıntı yok.
Sağ tarafımız ne oldu bizim Mustafa şimdi?
Abi çocuk HS falan
Aşağı indi
Watch out!
yedi.
önünüze oynadı.
Bilmiyorum.
Ben de oynayacağım ya.
Awesome.
Zaten bırak aldı full.
Oğlum yeleğim kalmadı benim ya.
Çattaki bombalıyor galiba.
Çatıda mı ki bu?
En son adam.
Çatıdan indi indi. Çatı indi.
Yo ya, ikinci katta ya.
Buranız kaldı.
Watch out!
Sağdakini çocuk mu oldu?
Ya önüm var.
Benim baygın.
Watch out!
Buram baygın evet.
Evet.
Önüm var.
Watch out!
Üstünüz baygın abi.
Bir tanesi de ikinci kata çıktı bak önündeki evi.
Tamam, kaldırması var. Nerede o?
Tamam bitti.
Helal.
Hı, öldü.
GG.
Awesome.
4 maç 3 ne?
Victory belongs to us.
Aynen. Bak ben ne dedim?
Beni oynayınca oluyor ya.
0 kilo almadım. Sen bir kilo alacağım ben.
<laughs>
Kaç aldın abi? 1 mi?
Bir
Adam.
Helalsin dayı.
En azından sıfır.
Gelişme var.
<laughs> Ne demek?
<laughs> Anla bir de gelişme var. Bir arttırmış.
1'de 2'ye aldı.
<laughs>
Alışamadım daha ya. Kadir sen benim şey...